King Power takımından Sinan ve kaleci Çağlayan bizlerle birlikte. Bugün maçı kazandınız. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bugün güzel bir maç oldu. Rakibimizin ayağına sağlık. Centilmen bir takım. Biraz sertlikler oldu tabii. Olur onlar. Biraz böyle biz de çok asılamadık maça açıkçası. Önceki maçlarımız gibi oynayamadık. Biraz böyle bir şeyleri denemiş olduk biz de bugün. Ama kazandık, mutluyuz. 8-5 yendik sanırım. Öyle saydım. Rakibimizin ayağına sağlık. Takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Kalecim Çağlayan, Hasan 3 maç oynattık. Çağlayan'a başladık şimdi. Çağlayan da Hasan'a çok iyi kaleci ikisi de. Çağlayan da bugün çok iyiydi. Biraz ona pozisyon hazırlattım ben de. Kendim çok top kaptırdım falan Çağlayan kurtarsın diye. <laughs> Neler yapabileceğini görelim diye. Biraz da ona aktarmak istiyorum size. O neler diyecek.
Sağ ol kaptan. 3 yıl aradan sonra ilk maçım. Tabii böyle 5 gollü bir maçla başlamak istemezdim. Tabii arkadaşlar yorgun olabiliyor gün hayatında. Bir eksiklerimiz var. Onları tamamlayıp ilerideki maçlara daha ilerleme düşüneceğiz. Teşekkür ederim söz verdiğiniz için.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Başarılar dileriz.